Antalya Belek Üniversitesi Tanıtım Günleri yayınlarına hoş geldiniz. Bugün Sanat ve Tasarım Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü üzerine Profesör Doktor Kerim Çetinkaya, Doktor Öğretim Üyesi Nur Uyanık Çirkin ve Araştırma Görevlisi Özgün Özdemir hocalarımızla birlikte konuşuyor olacağız. Ben hemen Nur Hocam size bölüm hakkında kısaca bilgi isteyerek başlamak istiyorum.
Ee, bölüm insan, mekan ve çevre ekseni üzerinde daha sürdürülebilir, yaşanabilir, teknolojinin getirdiklerine cevap verecek şekilde planlama yapabileceği, hem kuramsal dersler ile hem pratikle bütünleşik bir eğitim prensibine dayanan, yaratıcılığı baz alan, disiplinler arası çalışma imkanı yaratan bir programdır, bölümdür. Yine evrensel tasarım eğilimleri üzerinde, yine hem ulusal ve uluslararası tasarım eğilimleriyle hem teorik, kuramsal ve pratik atölye dersleriyle bir arada yürütülen kreatiflik üzerine, yaratıcılık üzerine olan bir bölümdür.
Çok teşekkür ederim. Özgün Hocam, size şu soruyu sormak isterim. Öğrencilerimiz dört senelik eğitim hayatları boyunca nasıl bir staj olanaklarına sahipler, stajlarını nerelerde yapıyorlar ve mezun olduklarında istihdam olanakları nelerdir?
Hı hı. Tabii, e, öğrencilerimiz ikinci sınıf e, yaz döneminde e, şantiye stajı yapıyorlar yirmi iş günü. E, yine üçüncü sınıfta da e, yirmi iş günü olarak ofis stajı yap- yapıyorlar. E, şantiye stajlarını e, üretimle ilişkili, yani sanat üretimiyle ilişkili her alanda yapabilirler. E, mimari üretim yapan şantiyelerde, e, mobilya fabrikalarında, e, bu gibi alanlarda stajlarını gerçekleştirebilirler. Ofis stajını da yine e, bürolarda, mimari ve iç mimari e, ofislerde stajlarını gerçekleştirebilirler. İş istihdam olanakları olarak da e, özel kurumlarda ve e, kamu kurumlarında e, işler bulabilirler. E, yine aynı şekilde mimari ofislerde, iç mimari ofislerde e, sanatla ilişkili olan her türlü üretim alanında e, iş imkanı bulabilirler.
Çok
Kendi ofislerini açabilirler.
Hı hı.
Home office olarak çalışabilirler.
Çok güzel, çok teşekkürler.
İlave olarak.
Teşekkür ee, ederiz.
Endüstri ürünleri tasarım alanlarında çalışabilirler. Yine günümüzde popüler olan yat tasarımı, karavan tasarımı gibi alanlarda çalışabilirler. Yine e, sanat ve tasarıma, iç mimarlık alanına malzeme temin eden firmalarda, özellikle mobilya firmalarında tasarımcı olarak e, görev alabilirler.
Oldukça geniş bir yelpazede iş bulabiliyorlar.
Evet, çok geniş.
Çok güzel.
Bunlara ilaveten e, kendi ofislerinde veya herhangi bir e, iş ortamlarında yaptığı işlere gelirsek eğer, Yani e, bir iç mekanda yaşadığı fiziksel ortamda ne varsa hepsini tasarlayabildikleri gibi bir hastane iç e, mekanını, e, otel, alışveriş merkezlerinden tutun da e, otel e, spalarına kadar, e, diş hekimleri ofislerine kadar e, pek çok alanda e, kendilerinin özellikle uzmanlaştığı alanlarda çalışabilirler, iş yapabilirler.
O zaman Sayın Kerim Hocam, bu noktada size şunu sormak isterim. Ee, neden Antalya Belek Üniversitesi'nde İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü o halde?
E, biz e, kendimizi e, diğer e, iç mimarlık ve çevre tasarım bölümlerinden ayırt edici olarak üç farklı özelliğimizi ön plana çıkartıyoruz ve bunları her zaman öğrencilerimize iletiyoruz. Bunlardan birincisi girişimci mezun yetiştiriyoruz. Bunu daha e, birinci sınıfta e, ilk dönemlerde her öğrenci web sayfasını hazırlıyor ve e, kendi yaptıkları işleri, özellikle maket teknikleri dersinde geliştirdikleri objeleri e, web sayfalarına e, yükleyerek satış yapabiliyorlar. Bunlara ilaveten de girişimcilik dersleri okuyorlar ki hayatta özellikle pek çoğu kendi işini yapacağından dolayı bu anlamda önem veriyoruz. İkinci farklılığımız dijital iç mimarlar yetiştirmek. Bu anlamda da birinci sınıf ikinci dönemden itibaren e, bilgisayar çizim dersleri veriyoruz öğrencilerimize. E, ikinci sınıfta iki boyutlu, üç boyutlu modelleme dersleri, e, mobilya fabrikalarında çalışabileceklerinden dolayı C N C kullanımı, farkındalık eğitimi, e, üç boyutlu modelleme eğitiminde ilave olarak e, eklemeli imalat, üç boyutlu yazıcılarla ilgili dersler de veriyoruz. E, diğer bir farkımız da e, deneyimli mezun vermek. E, burada öğrencilerimiz sekizinci dönemlerinde e, stajlarından ayrı olarak bir dönem boyunca iş yerlerinde gerek şantiyeler olabilir, gerek e, mimari ofisler olabilir, bürolar olabilir. E, buralarda e, bir dönem e, mesleki eğitim alarak deneyimli mezun olarak yetiştiriyorlar. Bu da bizim diğer pek çok üniversiteden iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümlerinden e, ayrıcalıklı olduğumuzu ifade ediyoruz.
Çok teşekkürler. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün Antalya Belek Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü üzerine konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.